Arkadaşlar merhaba. Öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PHP SQL'de bir ön muhasebe uygulaması geliştirmeye çalışacağız. Bakalım yapay zeka bu konuda ne kadar başarılı olacak. Hızlıca çok vakit kaybetmeden videoya geçelim isterseniz. ChatGPT'ye geldik ve ona söyleyelim bakalım. PHP SQL, PHP MySQL kullanarak bir ön muhasebe uygulaması geliştirmek istiyorum. Bunun için bir dosya dizin şeması oluşturur musun diyelim. Evet, şu an bunun için gerekli bütün dosyaları ve dosya içeriklerini veriyor bize. Evet, şu an bunları verdi. Şimdi ikinci isteğimiz ondan şu olacak. Bu oluşturduğu dizini oluşturabileceğimiz bir CMD kodu isteyeceğiz ondan. Yukarıda bize vermiş olduğun dizin şemasını oluşturabileceğim bir CMD kodu yazar mısın diyelim. Evet, kodumuz geldi. Evet. Biz Windows kullandığımız için bu kısmı kopyalayacağız. Bu kısmı kopyaladıktan sonra arkadaşlar ben buraya WAMP'ın içerisinde yapay zeka isimli bir klasör oluşturmuştum. Hemen hızlıca buraya tıklıyoruz. CMD yazıyoruz. Açılan ekrana kodumuzu olduğu gibi yapıştırıyoruz. Ve pencereyi kapatıyoruz. Zaten buraya projemiz gelmiş oldu. Şimdi ben buradaki onun oluşturduğu dosyayı kullanmayacağım. İçeriğini, içindekilerin hepsini kesiyorum. Yapay zeka klasörünün içine alıyorum. Ve bu oluşturmuş olduğu klasörü komple siliyorum arkadaşlar. Çünkü ben bundan sonra bu klasör üzerinden gideceğim. Şöyle yapalım. Hızlıca geldik. Zaten evet. Visual Studio'da da zaten o klasör açık olduğu için direkt dosyalar buraya geldi. Hızlıca tekrar yapay zeka ekranımıza dönelim. Ve ondan şunu isteyelim. Oluşturmuş olduğun şemayı kullanacak şekilde Config olarak mı vermiş? Config olarak mı? Ne olarak vermiş? Evet, config olarak vermiş. Config.php dosya kodlarını yazar mısın diyelim. İlk olarak onu almakla başlayalım. Evet, alıyoruz şu an. Evet. Kodumuzu aldık. Geldik config dosyamıza ve bunu buraya yapıştırdık. Database name'imiz bu olmayacak. Ön muhasebe olacak database name'imiz. Tamamdır. Kullanıcı adımız root, password'ümüz boş ve base URL'imiz de hop, burayı düzeltelim. Yapay zeka olacak. Hata almayalım sonrasında ve config dosyamızı kaydedelim. Tamamdır. Şimdi bize bir indeks sayfasını da oluştursun. Bir herhangi hata alıyor muyuz ona bakalım. Sayfasını oluşturur musun diyelim. Evet, index PHP sayfamızın da kodlarını oluşturdu. Hızlıca onu da yapıştıralım buraya. Bakalım şöyle herhangi bir sorun var mı? Yok gibi gözüküyor. Çalıştıracağım ama çalıştırdığımızda zaten hata alacağız. Onun da sebebi henüz veri tabanındaki tabloyu oluşturmamamızdan kaynaklı olacak. Ama gene de gelin yapalım. Pardon, public dosyasının içine girelim be. Evet, veri tabanı bağlantı hatası. Çünkü veri tabanımızda ön muhasebe isimli tablo yok. Şimdi onun için geliyoruz buraya hızlıca. Diyoruz ki veri tabanıma ön muhasebe isimli bir, ya da şöyle yapalım. Yukarıdaki projeye uygun SQL tabloları için gerekli kodu verir misin diyelim. Hızlıca. Evet de SQL kodunuz için diyor. Evet. Verdi.
Daha devam ediyor. Evet, şimdi bunu kopyalıyoruz arkadaşlar. Ama şimdi burada şöyle kritik bir eşik var. Buraya lütfen dikkat edin. Bunu buraya yapıştırdıktan sonra bakın orada yine aynı proje ismiyle bir bize tablo oluşturacak bu. Ve bunu yaparsak biz yine bağlanamayacağız. Bizim tablo adımız ön muhasebeydi. Bunu alıyoruz. İki kısma da bunu yapıştırıyoruz. Ve git diyoruz. Git dedikten sonra niye böyle bir hata aldık biz? Bir saniye. Aslında tabloyu oluşturmuş ama içi boş. Şöyle yapalım. Varsa bir hata hep birlikte düzeltelim. Bu tabloyu bir silelim. Kaldıralım bu tabloyu. Ve gelelim yapay zekaya şunu diyelim. Oluşturmak istediğimiz veri tabanı adı ön muhasebe olacak şekilde kodu düzenler misin diyelim. Arkadaşlar bunları böyle birlikte yapalım ki en azından hataları hep birlikte geçelim. Yoksa düzeltip geliştikten sonra siz bunu yapmaya çalıştığınızda yapamazsanız daha zor olacaktır her şey. Kodu kopyalayalım. Gelelim. Tekrar SQL sorgusuna girelim ve git diyelim. Ve yine aynı hatayı aldık. Max user. Şöyle yapalım. Bu hatayı alıyoruz diyelim. Kodumuzu düzeltiyor tekrar. Bu şekilde aldığınız hataları yapay zekaya vererek düzeltmesini deneyebilirsiniz. Tekrar aldık. Şuna bir bakalım ilk önce bir. Evet, yine buraya ön muhasebe isimli bir tablo oluşturmuş. Bu varken ikincisini yaptırmayacaktır. O yüzden veri tabanı sayfasından bunu silelim. Kaldır diyelim. Evet. Şimdi tekrar SQL kısmına gelelim ve kodumuzu yapıştıralım ve git diyelim. Evet, şu an tablomuz oluşturuldu. Bakıyoruz. Evet. İçerikler gelmiş. Hatta biz bir de şunu da yapalım. Oluşturmuş olduğum SQL koduna göre 10 adet örnek veri isteyelim ondan. Ki en azından veri tabanımız boş kalmasın. İçinde bir veri olsun. Çünkü bu verileri çekeceğiz, düzenleyeceğiz vesaire. Boş bir veri tabanıyla uğraşmayalım. Kodlarımızı yazmaya devam ediyor ChatGPT.
Evet. Evet. Şimdi kodumuzu tekrar kopyaladık. Ön muhasebenin içindeyken SQL'e tıklıyoruz ve kopyaladığımız kodu yapıştırıyoruz ve git diyoruz tekrar. Evet, gördüğünüz gibi şu an artık veri tabanındaki dosyalarımızın içerinin hepsinde verilerimiz mevcut. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. Böyle step step gideceğiz. Seri şeklinde. Diğer videoda artık bu verileri çekeceğiz. İşte düzenleyeceğiz, editleyeceğiz. Bir login logout sayfası vesaire yapacağız. Diğer videoda görüşmek üzere.